Projemizin amacı küresel ısınmadan ötürü artık çok önemli bir hale gelen suyun tasarruflu kullanılmasını sağlamak.
Sifonu çekince içindeki su bir boru yardımıyla önce lavabodan geçiyor. Sonra klozete akıyor. Böylece aynı suyla ellerimizi yıkayabiliyoruz.
Sonuç olarak su tasarrufu oluyor.
Aferin çocuklar. Çok hassas bir konu üzerinde çalışmışsınız. <laughs>
Çok aptalca.
Evet.
Evet Özgeciğim, sizin projenizi dinleyelim bakalım.
Cep telefonlarımızı evimizde bulamadığımız zaman, hele de telefonumuz kapalıysa çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Biz bu buluşumuzla bu sıkıntıyı ortadan kaldırıyoruz. Bakın, bu devre çalıştığı zaman telefonumuz kapalı olsa bile yaydığı sinyal ses dalgalarına dönüşüyor. Böylece bu ses sayesinde cep telefonumuzu bulabiliyoruz.
Aferin Özgeciğim, çok güzel bir buluş bu.
Göreceksin bak. Bizim projemiz birinci olacak. Diğerleri çok aptalca ve çocukça.
Haklısın.
Gıcık.
Evet çocuklar, sizin yarattığınız proje ne?
Şimdi bakın. Öğretmenim, biz de tek bir enerjiyle dönen bir çark sistemi kurduk. Ve bu çarklar neler yapabilir? Mesela elektrik üretebilir.
Oo.
Vantilatörü çalıştırabilir.
Ne saçma, bula bula bunu mu buldunuz?
Sen kendi işine baksana gıcık.
Sensin.
Tamam çocuklar, tamam. Kendi aranızda tartışmayın. Seçici kurul değerlendirmeyi yapacak ve seçilen proje okulumuzu ulusal yarışmada temsil edecek.
Teşekkürler.
Hiç boşuna uğraşmayın. Bizim projemiz kesinlikle birinci olacak.
Sen öyle san.
Hadi Özge, sonuçlar belli olana kadar gidip kantinden bir şeyler yiyelim.
Saçmalama Figen.
Ama Yağmur'la Hulusi
Benim projemin birinci olacağı garanti. Projemin başından ayrılırsan biri kesin zarar verir.
Hani ikimizin projesiydi bu?
Belki biz kazanırız.
Beraber yapmadık mı?
Aman iyi, tamam.
Yağmur evet ya.
Şeytan diyor yaptığı projeyi git parçala.
Ne işkence çektik ya. Çin işkencesi.
Tamam Emre, şuna uyma sen ya.
Doğru söylüyorsun, çok zor oldu.
Oldu.
Gel buraya.
Evet doğru.
Ha, benimki seçilecek
Geldiler.
Evet
inşallah.
Çok heyecanlıyım Hulusi.
çocuklar, öncelikle hepinizi tebrik etmek istiyorum.
Benimki seçilecek.
Hepinizin projesi birbirinden ilginç ve başarılı. Ancak ulusal yarışmaya göndermek için içlerinden birini seçmemiz gerekiyordu.
Benimki seçilecek.
Bizim için seçim yapmak oldukça zor oldu.
Evet.
Ama sonunda bir karara vardık. Günümüzün önemli bir sorununa çözüm getirecek bir bakış açısına sahip olması nedeniyle biz Yağmur ve Hulusi'nin projesini seçtik.
Oley! <laughs> Çok, çok başardık.
Güzel. Öğretmenim, benim projem dururken bu aptal şeyi nasıl seçersiniz?
Yaşasın, yaşasın.
Özge, çok ayıp ediyorsun ama böyle yapacağını arkadaşlarını tebrik etmen gerekmez mi?
Aa.
Hiç de bile etmiyorum, haksızlık yapıyorsunuz.
Oley! Oley!
Sizi tebrik ederim çocuklar. Ulusal yarışmada da aynı başarıyı sizlerden bekliyorum.
Peki öğretmenim.
Tebrikler çocuklar.
Oley! Oley!
Tebrikler çocuklar.
Yaşasın! Oley! Biz kazandık işte, gördün mü? Hulusi. Oley!
Çok güzel.
Çak!
<laughs>
Oley, biz zaten bu neticeyi siz hak ediyordunuz.
Ne oldu gıcık? Hani sizin projeniz birinci seçilecekti?
Aman Emre, bırak şu kendini beğenmişi.
Siz şimdi görürsünüz. Çekil şuradan Figen.
Aa! Yapma! Yapma!
Ne o sultanım? Pek dalgın görünüyorsunuz bugün.
Ah, canımı sıkan bir şey oldu da.
Anlatın efendim, anlatın. Rica ederim anlatın. Derdini anlatmayan derman bulamaz. Hem sizin derdiniz benim derdim.
Ay çok sağ olun müdürcüm. Yani siz olmasaydınız benim halim nice olurdu.
Aman efendim, böyle dediniz ya, ölsem de gam yemem artık.
Ah ah, ihanete uğradım müdürcüm.
İhanete mi uğradınız? Hayatınızda başka biri vardı da benim şimdi haberim oluyor, öyle mi?
Ay yok müdürcüm, öyle değil. Ay bir hoşsunuz gerçekten.
Peki kim size ihanet etti?
Kızım.
Nana mı?
Yok Luna.
Luna mı? Sizin iki kızınız mı var?
Aslında Luna benim öz kızım değil. Ama kızım gibi sevdiğim, büyüttüğüm biri. Beni çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı.
<sighs> Hanımefendiciğim, ne yaparsınız? Çocuklar böyle işte. Ben her gün yüzlercesiyle neler çekiyorum bir bilseniz. Buyurun işte. Ne oldu çocuklar?
Öğretmenim, Özge projemizi kırdı.
Aa,
Oo.
Projemiz mahvoldu.
ne?
<laughs>
Özge'nin böyle bir şey yapacağına hayatımda inanmam.
Ama doğru öğretmenim. Kendisi birinci olamadığı için onların projesini kırdı.
Allah Allah, şu işe bak. Neyse çocuklar, hadi siz hemen gidin, ben hemen geliyorum.
Peki öğretmenim.
Tatlım.
Ağlama Yağmur.
Görüyorsunuz ya hanımefendiciğim.
Siz işinize bakın. Ben de gideyim artık. Sıkıntılarımla başınızı yeterince ağrıttım zaten.
Sizin sıkıntınızı dinlemek benim için zevktir hanımefendiciğim.
Ay çok anlayışlısınız müdürcüm. Ben daha sonra yine uğrarım.
Ne zaman isterseniz gelin hanımefendiciğim. Biliyorsunuz gönlümde de başımın üstünde de yeri.
Öf,
Özge, bunu nasıl yaparsın? İnanamıyorum sana. Yakıştı mı bu sana? Yakıştı mı?
Kıskandığı için yaptı öğretmenim. Bizim projemizin birinci olmasını çekemedi.
Doğru mu Özge? Özge kızım, bir şey söylesene. Neden cevap vermiyorsun?
Evet kıskandım, ne var? Ya yeter artık ya, rahat bırakın beni, yeter.
Özge buraya gel kızım.
Ya.
Bu kızın bir sorunu var ama...
Nasıl? Ama müdür bey nasıl olur? Allah Allah. Peki ben şimdi kendisine ulaşırım.
E, efendim Hakan'cığım. E, a- ama nasıl olur? Tamam tamam. Ben hemen gidiyorum, merak etme. Üf, Özge okulda problem çıkarmış. Yağmur'un projesi mi ne varmış? Ona bir şey yapmış galiba.
Ay kızcağız kaç gündür onun için uğraşıyordu.
Yağmur için üzüleceğinize birazcık da Özge'yi düşünün. Kim bilir prensesimi ne kadar çileden çıkarttılar da çocuk böyle bir şey yaptı.
Ben de gireyim mi?
İstemez. Zaten çocuklar senin yüzünden bu hale geldi.
İyi bari. Ben de kuaföre gideyim. Akşama burada buluşalım Simgeciğim.
Tamam canım.
Ay çok teşekkür ederim. Ay.
Durum işte böyle Simge Hanım. Duyduğumda ben de inanamadım ama maalesef doğru.
Ben de çok şaşırdım müdür bey. Kızım, neden böyle bir şey yaptın? Bebeğim, hadi bana söyle. Sana bir şey mi yaptılar? Canını çok mu sıktılar ha? Biliyorsunuz müdür bey, Özge melek gibidir. Asla böyle bir şey yapmaz. Çok üstüne gelmiş olacaklar. Ya da kazayla olmuş olacak değil mi Özge?
Hayır, kazayla falan olmadı. Bilerek yaptım.
Aa,
Aa, kızım ne diyorsun sen?
Gördünüz işte. Bu yaptığı çok kötü. Ne yazık ki kendisine çok ciddi bir ceza vermem gerekecek. O projeyi ulusal yarışmaya gönderecektik. Bu kadar kısa sürede yeniden nasıl yapacaklar bilemiyorum.
Umurumda bile değil, anladınız mı?
Aa,
Kızım ne biçim konuşuyorsun sen böyle?
Yeter artık anne. Sen beni hiç anlamıyorsun anne. Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Rahat bırakın beni, tamam mı? Rahat bırakın.
Özge kızım buraya gel. Kusura bakmayın.
rica ederim. Simge Hanım, Özge'nin üstüne gitmeyeyim bu sıra. Bana kalırsa kızcağızın bir sorunu var.
Hadi prensesim, bana neler olduğunu anlat. Neden böyle yaptın?
Ne olur beni rahat bırak anne.
Öyle şey olur mu prensesim? Ben senin annenim. Hadi Özgeciğim ama bak, bak beni çok üzüyorsun.
Ama üzülen insan senin gibi yapmaz.
Nasıl yani?
Ben artık bu oyunu daha fazla sürdürmek istemiyorum.
Ne oyunu?
Mutluymuş gibi yapma oyunu.
Mutlu değil misin?
Tabii ki değilim. Herkes benden nefret ederken nasıl mutlu olabilirim ki?
Hayatım, kimse senden nefret etmiyor.
Hayır ediyor. Artık bunu anlayabilecek yaştayım anne. Haksız da sayılmazlar zaten. Çünkü sevilecek biri değilim.
Özgeciğim, kendine haksızlık ediyorsun. Böyle düşünmen çok yanlış. Ben seni çok seviyorum.
Zaten bir tek sen seviyorsun. O da kızın olduğum için. Neden anlamak istemiyorsun anne? Sorun başkalarına değil, bende. İçimdeki öfkeyi bir türlü söküp atamıyorum. Çünkü çevremdeki herkesin babası yanında. Benim babam hayatta ama ben onu göremiyorum.
Ama yavrum...
Senin için hava hoş. Bir gün Hakan abiyle evleneceğin yanalı yine kendini avutup duruyorsun. Peki ben kendimi neyle avutayım anne?
Sence ben kendimi avutuyor muyum?
Uf, anne gerçekten ne zaman göreceksin artık? Onun seninle evleneceği yok. Oyalayıp duruyor seni.
E, yeter artık Özge. Fazla ileri gidiyorsun.
Tamam anne, susuyorum. Sen istediğin gibi yaşamaya devam et. Ama ben mutlu değilim, anlıyor musun? Hem de hiç mutlu değilim. Eve serviste dönmek istiyorum.
Bu kadar üzülme Kulina Hanım. Ne yapacaksın evlat işte. Ne yaparsa yapsın atamazsın, satamazsın.
Ne yapıp ne ettiysem Şoker'le arkadaş olmasını engelleyemedim. Çocukken de sadece onunla oynardı. E tabi Şoker de ona hiç iyi örnek olmadı. Böyle uçuk kaçık bir kız oldu. Ah.
Sıkma canını Kulina, yeter artık. Hadi bu akşam sen de gel, çok eğleneceğiz.
Ah, ne var bu akşam?
Hakan'ın iş yerinde çalışan Merve Volkan'la evleniyor.
Aa.
Merve'nin kına gecesini burada yapacağız.
Ay gelirim vallahi, bayılırım eğlenceye. <laughs> Ay yine kim diye soracaklar.
İlahi Kulina Hanım, düşündüğün şeye bak. İlk defa mı geliyorsun buraya? Nana'nın yakınısın işte. Hatta onu kızın gibi biliyorlar. <laughs>
Ah ah, keşke benim kızım Nana olsaydı. O kadar çok seviyorum ki onu. Ha.
Kulina, ben de çok isterdim.
Nasıl oldum? Çok güzelim değil mi?
Evet, gerçekten çok güzelsin Merve.
Sonunda rüyalarım gerçek oluyor. Ay öyle heyecanlıyım ki anlatamam ya.
Ne oldu şimdi? Hadi yapma ne olur. Hani yüksek yüksek tepelerini söylerken ağlayacaktık.
Ben kendi halime ağlıyorum. Galiba sen haklısın Özgeciğim.
Ha şunu bileydin anne.
Ay yapmayın ama ya. Şimdi sırası mı bunun? Hem de böyle bir gecede.
Tamam tamam. Geçti bak. Hadi artık Özgeciğim. Sen de asma suratını.
Evet Özge, bak ayıp oluyor.
Senin ilgisi yok Merve abla. Senin için çok seviniyorum. Ama ben evde kalmak istedim söylemiştim anneme.
Ay ne yapacakmışsın evde tek başına? Sinirlendirme beni Özge. Hem sen Yağmur'dan özür diledin mi? Ha?
Hayır dilemedim. Unuttun mu? Kötüyüm ben.
Kızım yeter artık. Bak senin sıkıntını çok iyi anlıyorum. Ama çözeceğim bunu, merak etme.
Nasıl? Babamla tekrar bir araya mı geleceksin yoksa?
Eğer gerekirse o da olacak. Hakan'ın bu kararsız tutumu kabak tadı vermeye başladı artık.
Ay bir eksim yok değil mi?
Ay usandım artık Merve. Yok tamam işte çok güzelsin. Ay bütün geceyi burada geçireceğiz vallahi ha. E hadi aşağı inelim artık. Hadi.
Tamam tamam inelim.
Volkan abinin annesi geldi.
Ne? Ben niye geldiğini biliyorum ama. Beni çileden çıkartmak için geldi o, evet.
Ay saçmalama Merveciğim. Öyle şey olur mu hiç? Sonuçta Volkan'ın annesi. Tabii ki gelecek. Bana bak Merve. Söz ver, sakin olacaksın.
Hah, ben zaten sakinim. Sakin olurum olmasına da hay ya, o ters bir şeye söylerse diye düşünüyorum.
Olsun. Duymazlıktan gel. Aa, senin Yağmur'la konuşman gereken bir şey yok mu Özgeciğim? Hı? Hadi, hadi.
Ay dur hemen aşağı inmeyelim yani. Biraz Makbuş'un odasında oturalım. Ben daha kendimi hiç hazır hissetmiyorum. Neden geldi ki sanki ya?
Ay. Of Merve, of! Hadi, hadi. Yürü. Özge.
Ki. Ah, ah, ah.
Aa, maşallah maşallah canım maşallah pek güzel olmuşsun maşallah.
Ay gerçekten çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Ah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kızım sen benimle bir mutfağa gelsene bakayım.
Ha kapı hadi.
Aa kapı. Neredesin Emre? Hii, donmuşsun soğuktan.
Ay ne işim var benim kadınların arasında? Üzerimi değiştirip babama gideceğim zaten.
Aa, şimdi sofraya oturacağız delikanlı. Hiçbir yere gidemezsin.
Of ben yukarı çıkıyorum.
Yemek yiyeceğiz ama.
Odamı sen yollarsın bir şeyler, tamam mı nanacığım?
Boş ver, bir şey söylemene gerek yok. Ne söylersen söyle proje yerine gelmeyecek çünkü.
Kızım ne yüzle odamızdasın sen ya? Çıksana şuradan.
Sizin projeniz birinci olduğu için kıskandım. Başarılı olmanıza dayanamadım, tamam mı?
Ne demek istiyor şimdi bu?
Boş ver, aklınca bizimle oyun oynuyor.
Ne oyunu? Açık açık neden yaptığımı söylüyorum işte.
E ne olacak yani? Açık açık söylemem projemi yerine getirecek mi?
Hı.
Size şimdiye kadar pek çok kötülük yaptım. Ne yapayım? Bazen kendime engel olamıyorum.
Bazen mi?
Çoğu zaman diyelim. İçimde genellikle size karşı bir kızgınlık oluyor. Çünkü yanınızda sizi çok seven bir babanız var.
Ne yani? Babası olmayan herkes kötü kalpli mi olmak zorunda?
Annemle babamın ayrı olmasının öfkesini yanlış da olsa böyle çıkarıyorum galiba.
Bence bu yüzden değil. Bizim okulda annesi babası ayrı olan pek çok çocuk var. Ama hepsi de çok iyi. Bunun arkasına sakın saklanma.
Belki de haklısın Emre. Bir anlamı olmadığını biliyorum ama sizden beni affetmeniz için özür diliyorum.
Baban senin yanında değil diye böyle yapmıyorsun. Ben senin neden böyle yaptığını çok iyi biliyorum.
Nedenmiş?
Gıcıksın da ondan. <laughs> Ne yani? Sen bize artık iyi davranacaksın.
Elimden geldiği kadar.
Herhalde ben buna alışamam Yağmur.
E ben de yani.
Ya saçmalamayın ya. Hadi işe ilk önce projeyi tamir etmekle başlayalım.
Düzelir mi sence?
Elimizden geleni yaparız. Projede kullandığınız malzemelerden artan oldu mu?
Evet, şu kutuda biraz bir şeyler olacaktı.
Emre şuradan yapıştırıcıyı verir misin?
Al.
Ne bakıyorsunuz? Yardım etsenize.
Bugünleri de gördüm ya.
Evet hadi çabuk. Şunu tut be Emre. Bunu tut. Ben de bunları yapıştırayım.
Ya kızım orası öyle olmaz.
Bir dakika Emre, bunun yeri burası.
Boşuna uğraşıyoruz. O kadar kötü kırılmış ki bu tamir olmaz.
Sızlanıp duracağınıza biraz yardım etseniz olmaz mı?
Biz ne yapıyoruz burada?
Yani.
Kendimi affettirmek için bana fırsat bile vermiyorsunuz.
Tamam tamam. Hadi yap bakalım nasıl olacak.
Bunun yeri burası.
Heh, öyle oldu.
Bunu tekrar yapıştırmamız lazım.
Ama arkası çok kötü olmuş, baksana.
İnce bir şey lazım bize. İttirebileceğimiz bir şey.
Makbuş'un şişlerinden biri olur mu?
Aa, olur tabii, çok iyi düşündün.
Ben hemen gidip odasından getiriyorum.
Emre bak, bunun yeri burasıydı.
Onu yapalım bence hemen ya. Getir.
Evet bak, oldu işte.
Oldu mu yani şimdi?
Sabırlı ol, yapıyorum.
Oldu işte.
Eskisinden de sağlam oldu bence.
Yaşasın yaşasın eyo.
Yaşasın.
<laughs> Çok teşekkürler. Harikasın yani.
Çok güzel oldu Özge.
Ne yani, bundan sonra kanki mi olduk şimdi?
Siz bilirsiniz.
Rüyamda görsem buna inanmazdım.
Ben de ama boş verin. Hadi aşağı inip eğlenelim artık.
Siz gidin. Ben inersem Makbuş elime kına yakar.
Ne var Emre? Oyun bozanlık yapma işte.
Gidin hadi kızım, ben kitap okuyacağım biraz.
Boş ver Yağmurcuğum, hadi biz gidelim.
Ben kalp yaptıracağım ama tabii olursa.
Evet hadi çabuk çabuk.
Sen de yaptır.
Yaşasın özgürlük. Huu! <laughs>